Orijinal marka jeanimizde bir diğer rengimiz de böyle açık bir mavi. Yıkaması aşırı güzel bunun da arkadaşlar. Boy uzunluğunu görüyorsunuz. Benden daha uzun boylarda gönül rahatlığıyla alabilir. Herkesin kendi boy ölçüsüne göre bir makasla boyunu kısaltabileceği, istediği gibi kullanabileceği bir jean bu. Çok sevdiğimiz bir firmanın etiketli ürünü ve kalıbı inanılmaz güzel. Benim üzerimdeki kendi bedenim olan otuz altı arkadaşlar. Direkt kendi bedeninizi alabilirsiniz. otuz dört bedenden başlar kırk iki bedene kadar stoklarımızda üzerinizdeki duruşuna, kalıbına bayılacaksınız. Şöyle hemen yakından da göstermiş olayım arkadaşlar. Bakın tam rengimiz bu. Dikişler bu şekilde camel renginde ve bu renge inanılmaz yakışıyor zaten. Hemen bunun için de linkimi ekliyorum. Şöyle arkadan nasıl duruyor, bel basen oturuşuna da bakalım. Her şeyle o kadar o kadar iyi ki bu tarz kalıplar zaten özellikle bir de topuklu ayakkabı giyindiğinizde bacak boyunuzu görüyorsunuz ki upuzun gösteriyor.